Sen ne yapıyorsun burada? Hani gelmeyecektin?
Ben öyle bir şey söylemedim, sen söyledin.
Tamam, tamam hadi git sen.
Niye geldim, niye gidiyorum şimdi ya? Barca Allah aşkına bir şey söyler misin?
Gitsen iyi olur Yağmur.
Sen de mi ya? Mekandayız Hakan.
Sizi görüyorum. Üstlerindeki silahları alır mısınız avukat hanım?
Bir daha tekrarlar mısın?
Silahlarını alır mısınız avukat hanım? Eğer ki vermezlerse böyle bir görüşme gerçekleşmeyecek.
Duydunuz.
Ki al. Al neredeyse.
Oraya koyduğunuz silahı da alın. Civarda polis yok değil mi?
Yok.
Kocanız size söz versin avukat hanım.
Bak M K C, eğer beni kandırıyorsan gerçekten bir daha güvenmem sana.
Ya yok, yok.
Üstlerinde silah olmadığına emin miyiz avukat hanım?
Yok Hakan, yok. Tamam mı? Üzerimde bir çelik yelek var, onu vereyim mi? Allah Allah. Yani gerçekten, gerçekten bir suçluyu bu kadar savunacak bir insanla birlikte oldum ya ben. Yazıklar olsun bana.
Artık değilsin işte, mutlu olabilirsin.
Önce kardeşimin, sonra babamın katili Tophaneli Tayfun. Yakında onun da cesedini bulacaksınız.
Bu işi bize bırakacaksın.
Hiçbir şey yapamazsınız. Görünürde hiçbir illegal işi yok. Tutuklarsınız, gözaltına alırsınız. Emniyette çayınızı içer çıkar.
Tamam işte zaten bu yüzden burada değil miyiz? Sen bize yardım edeceksin, bildiklerini söyleyeceksin.
Bak sen bize Tayfun'la ilgili bir şeyler ver ki biz de sana yardımcı olabilelim.
Bu sadece bahis işi değil. İnsan kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, organ kaçakçılığı. Kardeşimi de ayartmışlardı. Anlatacağım hepsini size. Ama intikamıma karışmayın.
Bu işler böyle olmaz aslan. Öyle adam öldürerek, elini kolunu sallayarak gezemezsin.
Gücünüz bana mı yetiyor? Durdursanız o şerefsizi. Düzenlediği maçlar yüzünden her gün insanlar ölüyor. Genç çocuklar.
Sen merak etme, biz dün akşam onların mekanını çökerttik. Onlar bir yere kıpırdayamazlar.
Sen o adamlarla mücadele edemezsin, bunu bil. Kardeşin gibi, baban gibi sana da bir şey olursa ne olacak?
Kurtulurum. En azından acımdan kurtulurum.
Ha öyle mi? Sizin bir küçüğünüz varmış Ali. Hani Muhammed Ali'den koymuş baban. Ona ne olacak? Ona mı devredeceksin intikamı?
O güvenli. Ona bir şey olmaz.
Ha öyle mi? Ali.
Abi!
Ali?
Kreuzberg'e Küçük İstanbul derler Hakan. Yani ben şimdi bulduysam kardeşini orada, onlar da bulurdu.
Bu Ali kardeşimizin hayatta bir tane abisi var. Eyvallah. Biz de onun abisi sayılırız. Ama senin yerini tutamayız kardeş.
Hakan bize teslim ol. Biz de Ali'yi devlet güvencesi altına alalım, tamam mı? Okutalım, büyütelim. Öyle hayatı boyunca sağda solda kaçarak abisi yüzünden geçirmesin hayatını. Sonra bak savcıyla konuşuruz. Bu Tayfun'u çökertiriz, tamam mı? Çökertene kadar da sen cezaevine falan girmezsin. Gözaltına alırız seni ve seninle birlikte bildiğin her yeri baskını yaparız. Hadi sen bizi yönlendir. Ne dersin?
Bak sana söz veriyorum kardeş. Seni o şerefsizle aynı masada baş başa oturtup gözlerinin içine baktırtacağım.
Abi ben çok korkuyorum. Ya sana bir şey olursa? Ben ne yapacağım?
Merak etme aslanım, bana hiçbir şey olmaz.
Bak bu abiler iyi insanlar. Kendi ceplerinden para vererek beni buraya getirdiler.
Yağmur Hanım, benim avukatım olacaksınız değil mi?
Öyle değil miyim zaten?
Doğru mu söylüyor bunlar? Yapabilirler mi?
Eksik ama doğru. Eğer savcı senin fayda göstereceğine inanırsa seni operasyonlara dahil eder. Ama üstünde bir çelik yelek ve ellerin önden kelepçeli bir şekilde.
Seni sordurdum, mert adammışsın. Bana şerefin üstüne söz ver. Bir dakikalığına bile olsa o Tayfun'la beni aynı masaya koyacaksın.
Söz.
Tamam, al beni.